Oo Ayşe Hanım kolay gelsin, kolay gelsin. Bugünkü menümüzde ne varmış bakalım.
Kertenkele var ama bana kadar, kusura bakma aşkım.
Yemekteyiz'in bugünkü yarışmacısı Ayşe Hanım bizlere ayak kavurma, aynı zamanda kertenkeleden pirzola yapmış. Sizce yarışmacı arkadaşlar bu menünüzü beğenir mi Ayşe Hanım?
Bence beğenirsin aşkım. Sana bir bütün kertenkele bıraktım. Bu ne lan?
Oha! Bu ne kadar büyük bir kertenkele.
Bu ne?
Sizce bunu yarışmacılar yerken zorlanmayacak mı?
Aşkım bu bir anda büyüdü, ateş atınca ben de anlamadım.
Niye öyle oldu harbiden? Bug'a mı girdi ki?
Abi.
Olabilir.
Ne oldu Utkucuğum?
Abi buraya baksana.
Ne oldu ya?
Abi davetsiz misafir var.
Aa, Ayşe Hanım bugünkü misafiriniz geldi burada. Bakalım menünüzü beğenir mi sizce? Bence beğenmez.
Kim o misafirimiz? Ben istemiyorum misafir falan.
Artık yok. Ara sıcak olarak ne yaptınız? Çorbamız var mı mesela Ayşe Hanım?
Ara sıcak olarak da bir tane kol var, yersen yavrum.
Bu kertenkele niye hala piş... Oha ne oluyor ya?
Ben de anlamadım. Niye büyüyor lan bu kertenkeleler?
Neyse arkadaşlar hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Bugün yine The Forest'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Utku Bey bugün ne yapıyoruz? Hemen izleyicilerimize anlat.
Tabii ki bugün Obruk mağarasına gitmemek için, çocuğumuzu kurtarmak için ilk önce diğer mağaralardan oksijen tüpü ve dalgıç kıyafetlerini alıp gideceğiz.
Artık konuş. Bugün konuşacağım. Ayşe'cim gel sen de hayatım benim, yeter. Dünyaları yedin. Misafir falan gelmeyecek bugün. Seni kandırdım. Yemekteyiz yarışmasında da değilsin sen. Haydi gel, biz ıssız bir adada kaybolmuş 3 kişiyiz.
Vallahi siz yemek nereden bulup yiyorsunuz bilmiyorum ama ben bütün gün aç kaldığım için biraz yedim.
Bak gülüm, biz artık modern çağlara geçtik. Bak baltalarımız var, katanamız var, testerelerimiz var. Sen niye ilkel çağda kalmış gibi hala mızrak kullanıyorsun?
<laughs> Çünkü bir tek bununla hayvan vurabiliyorum.
Utku devam et yeğenim, seni takip ediyoruz. Hemen izcilik marşımızı, ormancı marşımızı da söyle.
Tamam abi. Biz gideriz ormana, ormanlar bizi bekler. Ey, buradan sonrası biraz değişik abi. Boş ver.
Tamam sen söyle, devam et. Bir şey olmaz, dinliyoruz dinliyoruz. Çok güzel, kulağımızın pasını siliyorsun.
Vallahi abi çok mutlu. <laughs> Bir de
İnşallah timsahlar da seni yer Utku.
biz bugün ne yapacağız ormanlarda? Bu kadar da abi, nasıl?
Tamam yeter ya. Yeter. İki kelimeyi bir araya getirip şarkı söylemeye çalışıyorsun. Nereden gidiyoruz? Sağdan soldan düz.
Düz düz, bir dakika sakin olun ya.
Dikkat ettiyseniz iki bölümdür adam akıllı bir yamyam ordusuyla karşılaşmıyoruz. Ya bizden çekiniyorlar ya çok fazla kayıp verdikleri için tekrardan toparlanmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum ama bir dahaki karşılaşmamız çok sıkıntılı olacak diye tahmin ediyorum.
Aksine ben de sürekli karşılaştığımızı düşünüyorum. Çünkü yanlarına ev yapmışsın aşkım, o yüzden.
Gülüm işte onlar daha gelemezler, gelemezler. Benim korkumdan adım atamıyorlar. Utku nereye gidiyoruz oğlum biz?
Abi biz buradan yukarıdan çıkacağız ya.
Biz bu adayı keşfettik mi?
Buradan
Keşfetmedik ama bir şey yok gibi.
Ya bizi öyle götürüyorsun götürüyorsun da inşallah bak burası patlatılacak bir kaya parçasıymış. Hemen abim patlatıyor.
evet.
Tabi bu sesi duyan yaratıklar her an gelebilir. Siz yine gözünüzü dört açın. Ne oldu lan?
Ağaçlar yıkıldı.
Abi.
Ne oluyor? Kafama düştü.
Abi.
Allah kahretsin. Kanama başladı beynimde reis ya.
<laughs> Kaya dışında her yeri patlattık gibi.
Bir de ben size bir şey diyeyim mi? Kayanın orada bir tane odun parçası varmış. Ben de burayı patlatacağız sanıyordum. Gidelim, devam edelim.
Bütün canım gitti senin yüzünden.
Aha.
Başka hiçbir ağrı kesici mi yok?
Az var.
Nereden gidiyoruz yeğenim?
Buradan buradan. Soldan devam.
Ben şöyle kötü gün eti yanıma alayım da. Vay arkadaş! Bize kertenkelenin kafası kaldı sadece. Tamam aşkım. Utku!
Efendim abi.
Hadi oğlum bizi götürmedin hala.
Gidiyoruz.
İyi ya, şanslı oldum bak sana. Var ya çocuğum.
Vallahi abi.
Sansar gibi peşimde dolaşıyorsun ha.
<laughs> Bütün etlerini ben alacağım. İyi yaşa Utku.
Abi siz ne kal... Sağ ol abla, biraz pink vardı galiba ama.
<laughs> Et çalıyordum da biraz.
Eskiden benim dedemin dedesinin dedesi gezici, her yeri tarar arar bulurdu. Yani nasıl diyeyim sana? İnanılmaz bir şeydi. Ben de onlardan biraz bir özenmeye çalışıyorum ama.
Ona gezici denmez, kaşif denir be aslanım.
Yok abi bak şimdi. Seni iki adımda bir yere götüreceğim.
Sesleri duyuyorsunuz değil mi?
<laughs> Duyuyoruz.
Duyuyorum ve çok ürküyorum.
Ya sen niye bizi köşeden köşeden uçurumdan götürüyorsun oğlum? Bir ortadan gitsene.
Yo yo abi, ortadan tehlikeler doğar.
Bir dakika, birini gördüm ha.
Nerede?
Şu ormanın... Bak bak bak. Bize geliyor, bize geliyor.
Gördüm.
Allah kahretsin.
Az bir şey delikanlıysa delikanlıymış valla. Gel gel. Gel.
Uçurumdan düşmeyin.
Fazla bağırmadan bunu imha etmemiz lazım. Bağırırsa herkesi buraya toplar.
Oo. Kişi daha geldi. Kankisi de geldi.
Bunlar ikili ikili devreye atıyor herhalde.
Bunu da alırız.
Ya seninle bir konuşalım.
Alırız diye bir şey.
Ama hemen öyle deli deli hareketleri yapma işte.
Sen benim aşkıma ne yapıyorsun lan?
Seninle konuşmaya çalışan birine GBT sorma. Bana GBT sor. Bunlar şeyden ağaçtan iniyor.
Ya ölmedi lan bu.
Allah da seni.
Benim zırhımı kopardı ya. Şaka gibi. İki tane yumruk attı. Güzelim zırh gitti.
Ben gidiyorum ya.
Vallahi 3 kişi bir adam alamadık ya, bize yazıklar olsun.
Eşşoğlu beş kulak öldü.
Buradan acil uzaklaşmamız gerekiyor.
E hadi bizi götür artık. Çok mu uzak şu mağara?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Şuradan bakınca seni aynı yaratık gibi hissediyorum. Her yerin kanlı. Git bir Allah aşkına suya gir ya.
Oğlum beni deli etmesine var ya, cayır cayır yakarım bak ha.
Yapma abi.
O kadar mı pis gözüküyorum ya dışarıdan?
Tabii abi, görmüyor musun?
Göremiyorum işte. Al daldım. Temizlendi mi şimdi? Bak bakalım.
Oo mis gibi oldu. Hadi gidelim.
Aa, ne var burada?
Kimin mezarı ya?
Bu mezarı patlatacak mıyız la acaba?
Geminin fotoğrafları var. Burada haç işareti var. Ben bunu patlatırım.
Oğlum öyle deme, milletin dinine saygın olsun. Saygısız.
Gelin gidelim buradan değil.
Gülüm sen ne yapıyorsun orada canım benim?
4 tane karette karettaları yok ettim. Etlerini de aldım, akşam pişireceğim.
Yani dünya niye yok oluyor? Ayşo Reis yüzünden yok oluyor. Küresel ısınma falan bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Amerika'nın oyunları. Ayşo Reis gidiyor karette karettaları öldürüyor. Milletin pardon hayvanları sonunu getiriyor. Soyunu tüketiyor.
Abi ben yeni bir silah buldum.
Akşam yemesi bilirsin ama.
Köpek balığı kafası.
Abi bu dişlerini göstereceğim, korkacaklar.
<laughs> Sen bundan sonra böyle dolaş. O senin kalkanın.
O ne lan öyle bize doğru geliyor.
Ne geliyor bir
<laughs> Ne?
Ya yak onu yak, bir şey yapın.
dakika.
Çok korkuyorum, canım yok.
Ben mi konuşayım? Bir dakika bekleyin. Sakin, ben mi konuşayım? Nasıl, iyi misin?
Oğlum köpek balığı kafasını götürün.
Bu hiç iyiye benzemiyor.
Yak bari Utku onu, ben dalarım ona. Aferin sana.
Allah Allah.
Ben de bir iki tane yerleştiriyorum. Geri kaçıyorum şimdi. Geri ananı satıp öldüm. Vallahi öldüm.
Aşkım ne yaptın?
Abla sen kurtar.
Kurtaramıyorum.
Aşkım ne olursun. Uçakta doğmak istemiyorum.
Kurtarıyorum. Öleceğim. Öleceğim. Ölüyorum.
Abi arkada <laughs> büyük müsün?
Kurtardım.
Kaç ulan kaç.
Kaçman lazım reis. Benim de canım yok.
Öl artık be adam.
Tamam ben ağrı kesicini içtim şimdi. Şu zırhları ben bir giyeyim üstüme. Allahu Ekber. Çık oradan Utku. Çık. Abini dinle. Ben bunu... Sen bana o köpek balığı kafasını getirmedin oğlum. Getirseydin biz bunu her türlü indirirdik. Oh be, zırhını da aldık delinin. E mağara nerede canım kardeşim?
Gidiyoruz gidiyoruz abi gel. Uuu, karnımda bir gurulduyor abi. Şurada bir yemek mi yapsak ya?
Yok canım benim. Mağaraya gideriz. Mağaranın içinde yaparsak yapalım. Burada sağımız solumuz her yerimiz açık.
Ya abi ya. Ne olacak?
Oğlum her an saldırı yiyebiliriz.
Aşkım.
Manyak mısın sen yemeği pişirene kadar?
Ben de üşüyorum.
E gülüm gel üstümdeki ceketi al, montu al. Hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum burada. Ben ölsem de bir şey olmaz zaten. Siz benim ayağımı kolumu da yersiniz.
Vallahi öyle bir yeriz ki abi.
Vallahi acıkırsak <laughs> neden olmasın?
Gülüm sana vasiyetim olsun. Eğer ki ben ölürsem benim kolumu falan sen ye de bacağımı Utku yesin, tamam mı?
<laughs> Tamam yavrum.
Niye abi ya?
Benim bacağım daha etli butlu oğlum, o yüzden. Her girdiğimiz mağarada ipuçlarını toplayıp en sonunda o ipuçlarını birleştireceğiz arkadaşlar.
Abi.
Çocuğun gizlendiği, saklandığı yeri bulacağız. Ne oldu?
Abi bir şey diyeyim. Biz yanlış yöne gidiyoruz. <laughs> Biz hatırlar mısınız? Burada ileride biz savaşırken bir tane arabamız vardı.
Ne arabası oğlum?
Hani arabayla şey yapıyorduk, hani odun taşıyorduk. Hatırladınız mı? Biz oraya gidiyormuşuz. Biz nasıl gideceğimiz yer bura.
Arkadaşlar biz bence mağaranın önüne gidelim, orada görüşürüz. Çünkü biz böyle belki bir saat mağarayı arayacağız. Aha da arkadaşlar mağaranın önüne geldik. İnşallah bu mağaradır. Bismillahirrahmanirrahim, ben daldım.
Abi bu mağara değilse ne yapacağız?
Bu mağara değilse senin kafanı koparacağım abisi. Ne yapacağım?
Ay, niye öyle diyorsun ya?
Oğlum biz buraya inmedik mi? Bir kat daha var.
Dur dur abi, çıkma. Çıkma.
Çıkma ama inme mi? Ne diyorsun?
Çıkma sakın. <laughs> İnme abi, beynim durdu. Aşağı çok tehlikeli. Gel ilk önce biz bir ateşimizi yakalım, bir ısınalım.
Tamam yak şurada hemen hızlıca. Ne var şu anda yemekte? Bende bir tane kertenkele.
Kertenkele var.
Tamam, herkes atsın kertenkele.
Bende her şey var.
Herkes kendi kertenkelesini yesin. Zaten bir tanesi doyuruyor adamı.
Ben balık da attım. Yemeyin.
Aşkım bir tane kertenkele doyuruyor.
Ben doymuyorum.
Abi sana bir tane de zırh vereyim şöyle.
Sen adamın dibisin yeğenim. Oh, iki tane zırhım oldu. Ya Allah bak. Elimden aldılar yediler ya.
Ya çiz abi. Oo.
Tamam ben doydum.
Buyur abla, sen de önden git. Bir şey olursa bana seslen abi.
Duyarsın değil mi bizi?
Duyarım ya. Oo,
Oğlum ne kadar derin lan, inin bitmiyor.
ben sizden hızlı iniyorum ya. Böyle ben biraz yukarı çıkayım.
Hiçbir şey göremiyorum.
Çok değişik bir yerdeyiz ha.
Sen nasıl oraya indin abi? Ha.
Ve bir kat daha ineceğiz herhalde buradan. Şu anda var ya belki 2 kilometre mağaranın altına indik.
Abi o aşağıda bir şey var.
AirPod, AirPod. Bu neymiş? Bir tane not parçası. Ağrı kesiciler. Gülüm bak burada bir sürü ağrı kesici var. Topla bunları.
Allah hiç yoktu benim. Alayım hepsini.
Oo çikolatalar en önemlisi bunlar ha.
Gofret.
Oğlum ben çikolata alamadım hiç. Yalan konuşmayın.
Kaset buldum. Oo kafalara bak.
Abi arkaya bak. Arkadan bir şeyler gülüyor bize. Ya bura hiç iyi bir yer değil ya.
Kır buraya. Kır.
Ben mi kıracağım?
Yok ben kıracağım. Kır lan çabuk. Ananı avradını.
Ne oluyor oğlum?
Yaktım onları, yaktım.
Ben gidiyorum.
Sakin olun.
Geri çıkın abi.
Kapının önünde bekliyorlarmış develer.
Geri kaç abi.
Atma bence onu ya boşuna. Öldüler öldü. Atma atma. Öldüler lan. Kimse yok ki orada.
İçeride bebek de var.
Bence yok. Evet paramparça et Tutku hepsini. Sağdan mı soldan mı?
Hadi aşağı inelim.
Hemen bir oylama yapalım.
Sol.
Tamam.
Şimdi burada benim fikrim mi önemli? Hadi bir sağdan gidelim önce.
Evet.
Ya abi ya. Evet, sağdan hiçbir şey yokmuş.
Var. Var var. Kenan var orada.
Allah size kolay gelsin. Öldürünce bana söyleyin.
Ne? Kenan ve adamları var reis. Sakın oraya dalayım deme.
Geliyor.
Oraya dinamit at.
Sakin olun.
Dinamit at, dinamit at.
Yaktım onu. Bir dakika bir sakin.
Allah kahretsin.
Bir sakin. Çıkın. Ananı satayım.
Abi.
Ölüyorum.
Yanlış yere girdim. Öbür tarafa gideceğim.
Reis ben ölüyorum.
Ya sana saldırmıyor bile. Nasıl ölebilirsin gülüm?
<laughs> Geliyor.
Yaktı.
<laughs>
Gelme Kenancığım.
Yine geliyor.
Gelme canım benim. Gelme yavrucuğum. Gelme hayatım. Öldü mü Utku? Öldü. Alın zırhını hemen.
Maşallah benim 6 tane zırhım oldu. Giyin abi.
Bence Kenan orada bir şeyi koruyordu biliyor musunuz mu?
Evet ve yanında adamlar da vardı. Orası da kalabalıktı.
Burada burada önümde. Gel la buraya.
Ya konuda?
Kenan babanı öldürdüm senin. O zaman ben ok alayım elime. Siz de kılıçla dalın. Bak!
Yo ben okçu olayım ya.
Ölmüyorlar ha.
Fake attı bana deve oğlu deve.
Tamam, o deli de yandı. Ben size bir şey diyeyim mi? Burası dehşetül vahşet bir yere.
Aşkım bu ölmemiş.
Aşkım ölür şimdi.
Oha, şurada birilerini asmışlar.
Ben size bir şey diyeyim mi? Ben sol taraftan ilerliyorum.
Oğlum gelsenize buraya ya. Ben tek başıma savaşıyorum. Bunu sizden biri sandım ha.
<laughs> Abi sen bir önümüzdekiler ama önümüzde de 5-6 tane var.
Ananı satayım,
Ben
Çok fenalar.
kaç kişi geliyor?
kaç kaç kaç.
Ben burada kaldım.
Gel gülüm geri. Ben onları yakıyorum. Ya illa bana çektireceksiniz değil mi dayı oğlu bunu? Abicim siz saldırmıyorsunuz ki. Hep ben saldırırım. Bir gelin.
Çekilin. Çekilin abi.
Ha?
Büyük bir...
Vurun şunlara ya. Kenan'ı alt etmiş insanlarız biz. Yapmayın, bunlardan mı korkuyorsunuz? İçin bir tane soda, kendinize gelin. Ha? Burada var ya kesin bir şey bulacağız ya arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Bak şunları kırın. Bir sürü ok çıktı.
Buraya kamp kurmuş biri. Bakın.
Dinamit minamit bunları al.
Bir dakika.
Şimdi burada kayda değer bir şey bulamadık mı?
Ha,
Bence burada bir şey bulacağız yavrum. Gel bak, burada da yol var.
Bence burada olması lazımdı da.
ben oradan hayatta gitmem. Oylama yaptık. İki kişi sağdan gidelim dedi. Bu sefer de soldan gidelim. Ne olacak ya?
Utku gel yerim, burayı iyice bir araştıralım, tarayalım, bakalım bir şey yoksa gideceğiz zaten oradan da.
Burada hiçbir şey yok abi.
Buradan yol gidiyor.
E gidelim gülüm.
Gelin buraya. Önden biri gitsin.
Emrin olur. Şu bozuk paraları toplayın, bomba yaparız. Burayı dinamitle havaya mı uçuracağız?
Burada sanki bir şey yok gibi. Abi ben size demedim mi? Bir kere beni dinleyin. Şu soldan gidelim ya.
O zaman demedim mi, demedim mi? Yar ben sana söylemedim mi? Hadi gidelim gülüm. Utku'yu takip ediyoruz şimdi de.
Vallahi Utku'yu ne zaman takip etsek kötü canavarlarla karşılaşıyoruz.
Bak bir de yaratıkların olduğu yere önce bir işaret fişi atalım. Ortalığı aydınlatalım. Aydınlattıktan sonra Utku senin görevin alevli ok atmak. Benim görevim de kılıçla dalmak. Tamam mı gülüm? Sen de uzaktan bize rakiplerin yerini söyle.
Aynen abi.
Tamam oldu ama işaret fişeği atınca onlar yanlış anlamasın.
Hatta senin görevin işaret fişi atmak olsun.
Ben atamam fişek mişek. Ben hatta yaklaşamam bile. Söyleyeyim şimdiden.
Dinamitle havaya uçur burayı yeğenim.
Aha. Hemen bir dakika. Çekilin.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah sıkıntılı bir şey çıkmaz buradan.
İnşallah istediğimizi alırız.
Ben de oraya bir fişek atayım, ortalık aydınlansın, bekleyin. Dalın şimdi. Korkmayın.
İnşallah çok.
Bir yere çıkmıyor gibi.
O buraya da atalım.
Her yerde de maşallah bir kuru kafa tası falan var ha. At yeğenim oraya da.
Biz bence yanlış yere geldik ya.
Ya artık nereye geldiysek oğlum keşif yapıyoruz işte. Geçelim şuradan da. Önden ben gideyim de.
Doğru ağlamayın. Yok yaratık çıktı. Yok Kenan çıktı. Allah çarpsın.
Ne zaman böyle dar bir yerden geçsek çok kötü şeyler oluyor.
Vallahi var ya çok garip sesler geliyor.
Kenan abi.
Ananı avradını satayım.
Virginia.
Domuz var. Virginia mı? Domuz mu? Ne onun ismi?
Ben gidiyorum.
Canını seven kaçsın.
Ananı avradını satayım.
Yavrum gel.
Buraya geliyor. Çık lan.
Size Allah kolaylık versin.
Bir dakika, onu bir şekilde alt etmemiz lazım.
Tamam mı?
Oyunun en güçlü boss'u arkadaşlar.
Bomba atalım.
Utku önce bir yakacaksa sonra ben bomba atayım mı?
Yaktım, yaktım, yaktım. Bomba, bomba. Bir dakika.
Çık çık. Dalmıyor oğlum, dalmıyor, korkma. Bir bomba attım. Ya bombadan kaçtı herhalde. Önüne düştü bomba ya.
O zaman ben de katanayla dalacağım bir kere.
Orada sıkışmış olabilir ya.
Bir daha yaktım.
Buradan bir şeyler atsanıza.
Bir dakika, bir daha yaktım onu.
Bende daha bomba yok biliyorsunuz mu?
Allah
Geliyor,
Levrek var.
korusun.
geliyor, geliyor. Geliyor Allah.
Abi gelemiyor.
Allah kaç.
Dondu dondu, ayağa takıldı. Vallahi ayağa takıldı. Gelin buraya. Bomba molotof versene Utku bana.
O zaten.
Bir şeyler ver.
Bir dakika, ben onun işini halledeceğim. Abla bir dakika.
Şuradan ben bir molotof kokteyli yapayım.
Abla.
Efendim, efendim.
Abla geç.
Ay geldi geldi la,
Geçemiyorum.
Hadi geç.
geldi la. Ağzınıza.
Allah belanı.
Geliyorum.
İşte bu olmayacaktı, bu olmayacaktı. Bu vallahi olmayacaktı. Gülüm çık oradan.
Beni yedi, beni yedi. En arkada ben gidiyorum ya.
Buradan geçebilir mi ya?
O nerede?
Geçemez değil mi?
Çok korkuyorum Allah aşkına durun.
Abi biz de sıkışırız burada. Utku atsana, ne var ne yok oğlum, deli misin sen?
Bir dakika. Hallediyorum bir dakika.
Bana bant verin, ben bomba yapayım bir tane.
Öl artık be adam, ne biçim canlısın?
Dinamit var bende, olur mu?
Aşkım işte şunu at. Bana olur. Aha öldü lan, tamam gelin.
50 tane ok attım, ver şu oklarımı.
Oyunun en güçlü boss'u arkadaşlar bence.
Hadi ilerleyin.
İlk defa bununla karşılaştık. Bir dakika, karşıda biri var.
Fişek mişek atsanız oraya. Aydınlansın etraf, önümüzü iyi görelim.
Bekliyorum.
Tamam, her yer aydınlandı. Gel buraya delikanlı, gel. Gel lan gel. Deli oğlu deli. Burada bir tane tekne var.
Bu bir işaret abi işte. Ne demek istiyor? Burada dalış tüpü var diyor.
İnşallah.
Aa buradan bir ip var.
O iple yukarıya çıkacağız. Ama öncelikle şuralara bakalım, gelin. Bak burada bir sürü koli moli var. Bunları patlatın. Oha be! Dinamitleri ha daha yine bulduk.
Hala tüp falan bir şey bulamadık. Dinamitleri koruyor olacak değil ya bu deli.
Abla çok az kaldı biliyor musun?
Buraya birini asmışlar ha. Hemen sol tarafınızda. İyice bir bakın şunun tipine, ibret alın, anladınız mı? Hataya af yok. Hataya yer yok. Bunu unutmayın. Eğer hata yaparsınız, düşman sizi ola ki alt edemedi. Bu sefer benim gazabımdan kurtulamazsınız. Hatasız bir oyun istiyorum sizden lütfen.
Onu bunu bırak, vaat vermeye bırak da Allah aşkına önden git şu tüpü bul.
Etrafa şöyle bir atın işaret fişeği, aydınlansın önümüz.
Aha su.
Su varsa tüp de buradadır.
Tüp dışında her şeyi bulduk, tüpü bulamadık.
Yukarı çıkılıyor buradan bir kere daha.
Aa hadi gel çıkalım. Utku takip.
Bir dakika abi, size bir şey diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Ben yine acıktım.
Ben de acıktım. Gofret yiyeyim.
Ne gofreti ya.
Çok yüksek bir yere tırmanmıyor muyuz?
Allah'ım.
Bayağı yüksek. Buradan düşen yaşamaz.
Mübarek dağcıyız.
Şu ana kadar tırmandığımız en yüksek yerdi ve tırmandıktan sonra bir yere daha tırmanıyoruz. İşin komikliğine bakar mısınız?
Bu kadar tırmandıktan sonra bize istediğimizi vermezse var ya bu oyun.
Bir yemek yiyelim Allah aşkına ya.
Bence biz çıkışa tırmanıyoruz ha.
Biz mağaradan çıktık.
Bence de mağaradan çıktık, evet. Gülüm benim, ne güzel bir ip bulmuşsun ya sen.
Orada başka gidecek bir yer yoktu ki ama.
Ünlü kaşifin torunu Utku Bey bakalım bizi götürebilecek mi doğru mağaraya?
Abi ne var yani, keşif yaptık, yiyecek aldık. Allah Allah.
Doğru. Virginia ile de dövüştük.
Virginia adlı bir yaratığı da tanıdık.
Tabii tabii. Hadi arkadaşlar o zaman yeni mağaranın önünde görüşürüz.
Aha da geldik abi.
Hadi girelim bakalım. Yine önden ben mi? Ha, bu sefer sen giriyorsun. Hayret, Utku Bey'e cesaret geldi arkadaşlar.
Vallahi ne olduysa çok gururlandım bir anda.
Umarım o mağara bu mağaradır. Yeter artık.
Bu abla eminim ama yani bu mağara çok karışık, haberiniz olsun.
Hangi mağara karışık değil ki Utkucuğum?
O zaman ağrı kesicimi ben şimdiden içeyim.
Aşkım canı fulldür zaten. Niye içiyorsun?
Full artı full olsun.
Bu ne lan böyle? Oo.
Oo, önünüzde bir misafir var.
Tabii tabii. Hemen gidip onu indirim mesela, değil mi abisi?
Yok abi.
Sen hiç kılını kıpırdatma.
Hallettik zaten abi.
Aferin size. Bir tane daha geliyor.
İple yukarı çıkıyor muyuz yoksa düz mü gidiyoruz?
Çıkmıyoruz abi. O
Devam.
Tövbe bismillah.
Sakın kafanız, kolunuz falan şu sarmaşıklara takılma. Dur bekleyin. Orada yaratıkları var ya. Direkt ben onları ok atacağım.
önümüzü bir aydınlatayım.
Aynen. Aferin, işte böyle takım oyunu yaparsak eğer ki zınk yanıyor. Birazdan kokusu gelir, ölür.
Bir tane daha var.
Ya bu gitti, diğeri de gidecek şimdi. Bunların canı çok az ha, direkt ölüyorlar.
Ölürken bir de bağırıyor, kankilerini çağırıyor.
At at gülüm, işaret fişi at önümüz. Allah boş attım işaret fişini. Buradan aşağı mı iniyoruz?
Evet hadi inelim.
Önce bir aşağı işaret fişi atayım da ne olduğunu görelim. Bayağı derin.
O var ya, ben oraya hayatta inmem. Buyurun.
Ben iniyorum. Ben artık bulmak istiyorum şunu. Pardon, çıkıyormuşum. <laughs> Aşkım sizinin. <laughs> Lan düştüm düştüm düştüm. Ne oluyor ne oluyor?
Abla merak etme, çok derin değilmiş.
Ay ölürdüm var ya.
Bir kat daha ineceğiz.
Abi aşağı bir baksana.
Bol bol işaret fişi atın ha.
Ben attım.
İşaret fişeği ortamı daha da gergin yapıyor ya.
En azından önümüzü görebiliyoruz.
Nereye gel? Aa, bulduk! Vallahi bulduk.
Evet. Allah'a şükür bulduk.
Arkadaşlar dalgıç tüplerimiz hayırlı uğurlu olsun.
Nerede hani?
Şimdi bir deneme dalışı yapacağız. Önümüzdeki bölümde asıl dalışa gidiyoruz. Doğru mu?
Asıl dalışa gidiyoruz da biz bir kaydedelim mi? Ne olur ne olmaz.
Burada mı kamp yapalım?
Evet. Aha da burada.
Aşkım bir gelir misin?
Tamam hadi kur. Geliyorum gülüm.
Bak dalanın halini görüyor musun? Adam ne şekil ölmüş. Emin miyiz dalmakta?
Aşkım bu enayi ise biz de mi enayiyiz?
<laughs> Hadi.
Vallahi ondan daha iyi enayiyiz ama neyse ben yatıyorum.
Allah ben de.
Allah rahatlık versin. Arkadaşlar o zaman hedefimize ulaştığımıza göre önümüzdeki bölümde asıl dalışa gitmek için biz hazırız. Sizler de hazırsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.